Geri giderken bir, gaz kullanmamalıyız. Çok elzem bir durum varsa, yani yukarı doğru çıkış eğimli bir yere doğru geri çıkıyorsak, ancak ihtiyaç varsa böyle durumlarda gaz kullanabiliriz. Düz ya da iniş alanlarda geri viteslerde gaz kullanmamalıyız. Çok önemlidir. İkinci olarak debriyajı, eğer manuel bir araç kullanıyorsak debriyajı tam anlamıyla bırakmamalıyız. 3. Ara ara fren kullanmalıyız. Bunlar mühim, önemli şeyler. İşte dar alanda bir geri manevra gösterdim. Gerçekten de epey dar bir alandı. Böyle bir yolda elinizi arkaya atarak, yani koltuğa atarak şu şekilde geri gitmeye çalışırsanız muhtemel bir kazaya sebebiyet verirsiniz. Ya sağa sürtersiniz ya sola sürtersiniz. Muhtemelen, yani kesin değil tabii ki. Şundan gitmek de aynı sıkıntıyı sizin için doğurabilir. Dolayısıyla buraya çok kısa sadece arkamızda bir araç var mı ya da yaya var mı diye bakılabilir. Yani kör noktada. Ama bu aynalara bakarak gitmek tamamen sizi rahatlatacaktır. Düz bir alansa zaten direksiyonunuzu düz tutmanız yine yeterli olacaktır. Şu şekilde. Normal şartlarda geri manevra bir insanın yürüyüş hızıyla aynı olmalıdır. Yani yürüme hızına eşdeğer olmalıdır geri manevra. Bu da çok önemli. Yani çok iyi araç kullanıyor da olabilirsiniz ama bu tip yerlerde direksiyonu da tam ortasından tutarsanız, yani tek elle yapıyorsanız tabii. Ben normalde çift elle yapıyorum tabii ki ama bu gidişi tek elle tutmak zorundaysanız tam merkezden, ortadan tutarsınız. Ben hem gördüğünüz işte yaya geçti yanımdan. Bu yüzden yürüme hızıyla bu tip yollarda. Özellikle zaten geri manevra yürüme hızıyla tamamlanır. Bir sağa, kısa kısa, bir sola, bir sağa, bir sağa, bir sola kısa kısa bakabilirsiniz. Rahatça çıkarsınız. Gayet de dar bir yer burası. Hiçbir hamle yapmadan. Yani dar yerlerde geri hareket ederken kesinlikle bir gaz kullanmayın. Zaten söylemiştik. Yürüme hızıyla aynı olmalı hızınız. Ardından eğer sağa doğru geri çıkacaksanız direksiyonunuzu tam sağa yaparsınız. O bize korna çalıyor ama motorcu arkadaş, gereksiz bir korna.
Tekrardan çıkışınızı yaparsınız. Siz siz olun. Bu bir kuraldır aslında. Bütün dünya genelinde kuraldır. Fakat biz öyle doğru bildiğimiz yanlışlar var ki Türkiye'de şu an birçok insanın uyguladığı ve artık doğru gibi görünen, tamamen kalıplaşmış ve kemikleşmiş öylesine büyük yanlışlar var ki doğru bilinen, artık kimsenin yadırgamadığı, hiç kimsenin yadsımadığı, yani kesin evet öyle çünkü o öyle dedi, onlar öyle yaptı mantığıyla hareket edilen, doğru bilinen o kadar fazla yanlış var ki ben bunları tek tek sıralayacağım. Böyle bir video yapacağım. Yani ne kadar çok bildiğimiz doğru bilinen yanlışlar var. Bununla ilgili bir video yapacağım yakın bir zamanda. Aslında doğrusu nedir? Ama genel bilinen, topluca bilinen, doğru bildiğimizi zannettiğimiz yanlışlar nelerdir? Bunlarla ilgili bir video gelecek. Şöyle de bir parantez açayım. Dar bir yerse, otomatik bir araçsa da şöyle bir özellik var. Freni çok fazla bırakmayacağız. Çünkü gaza hiç geçmemekle birlikte freni çok az, yani musluğu az açarız ya, böyle dikkatli olmamız gereken bir şeyi, hassas doldurmamız gereken bir şeyde nasıl az açıyoruz musluğu, dikkatli bir şekilde açıyoruz. Birden üzerimiz ya da sağ sol ıslanmasın diye. İşte geri manevralarda hele ki dar bir alandaysak ya da park yapıyorsak bir yere, muhakkak freni, otomatikten bahsediyorum burada da, freni muhakkak çok az bırakmalıyız. İlk hareketle birlikte orada sabitlemeliyiz. Daha yine ara ara yeniden basıp yeniden çok az bırakmalıyız. Tam bıraktığınızda belli bir yerden sonra, hele düz bir yer ya da iniş bir yerse eyvah zaten tam bırakırsanız. Ama düz bir yerse freni bıraktığınızda belli bir yerden sonra araç fazlasıyla ivmelenecektir. Yine kontrol altında tutamayabilirsiniz. Az önce göstermiştim aslında ama bir de bu açıdan göstereyim. Geri manevra yaparken elinizi şuraya atmanız demek. Tamam, doğrudur. Tam ortasından direksiyonu karşıdan tutmanız demek. Şöyle dönerek bakmanız demek. Doğrusu şudur, çok fazla dönmeniz lazım. Yani sanki karşıya bakarken nasıl tamamen dik bir açıyla, yani 180 derecelik bir açıyla bakıyorsak geriye doğru da ya böyle dönebilmeliyiz. Döndüğümüzü farz edersek tam döndüm. Yani şöyle dönerek gidemezsiniz geri geri. Az önce benim döndüğüm gibi tamamen şu pozisyonu geriye uygulamalısınız. Ama bakın arka taraftaki birçok araçta bu kadar geniş bile değil. Daha da basıktır arka cam. Buradan, bu perspektiften arkayı sağlıklı görebilmeniz neredeyse mümkün değil. Neden yan aynalarımdan Daha emniyetli ve daha sağlıklı ve kesin bir görüntü almak varken buraya dönerek gitmeliyim, ben onu anlayamıyorum. Hele ki dar yerlerde arkanızı dönüp geri manevraya yapmaya çalışırsanız çok büyük problemler yaşarsınız. Az önce videoda gösterdiğim gibi muhakkak bir tarafa sürtebilirsiniz ihtimalen. Şu gördüğünüz iç aynayı da sadece arkanızda, çünkü buralardan göremeyeceğinizi düşündüğüm ya da ben de göremiyorum. Buradan bu iki aynadan bazen göremeyeceğinizi düşündüğüm hafif kör noktaları vardır çünkü. İşte sağ aynanın. Aslında sağ aynaya bakarken şuraya bakarak da orayı çözebiliriz ama çok fazla dikkatimiz dağılmasın adına bu aynalara bakarken bazen de şu aynaya çok kısa bakabiliriz. Yani arkamızda bir yaya var mı ya da bir araç geliyor mu? Çünkü buradan da görebiliriz aslında ama dar bir alanda ne olabilir ki? Bunların tamamını çok sağlıklı bir şekilde tolere etmek isterseniz de, hiçbir problem yaşamak istemiyorum derseniz de, videoda da bahsettiğim gibi çok önemlidir. Bakın bütün dünyada hemen hemen geri manevralar yapılırken geri manevranın hız limiti bir insanın yürüyüş hızıdır. Yürüme hızıdır. Yürüme hızı nedir? Maksimum 4 kilometre diyelim saatte. Hadi 5 kilometre diyelim. Bu 5 kilometrenin üzerine çıkamazsınız geri seyrederken. Çıkmamalısınız da, çıkamazsınız da. Bunun hem fiziksel hem de mental çok fazla etkisini görürsünüz. Yani daha basit anlatmak gerekirse ben şahsen düşünüyorum hayatım boyunca acaba kaç metre, 1 kilometre yürümüş müyümdür geri geri diye düşünüyorum mesela hayatım boyunca. Yani 39-40 yıllık hayatım boyunca düşünüyorum. Toplamda 1 kilometre geri yürümüş müyümdür? Geri yürümüşüm müdür? Geri yürümüş müyümdür? Hangisi? Geri yürümüşümdür. Yürümüş müyümdür? Neyse. Aklıma şu geliyor. Ben spor yaptığım için vakti zamanında atlet de olduğum için bir dönem geri çok koştum. Ama genele baktığınız zaman, ya idmanlarda geri koştuk. Ama genele baktığımız zaman birçok insan hayatı boyunca ömrü hayatında 1 kilometre bile geri yürümemiştir. Şimdi normal fiziksel hayatınızdaki, normal hayatınızdaki geri yürüme mantığıyla arabadaki geri yürüme mantığı arasında hemen hemen hiçbir fark yok. Biz bunların tamamını aynı zeka ve aynı dengeyle yaptığımızı düşünürsek, geriye doğru nasıl koşamıyorsanız ve koştuğunuzda bir problem yaşayacağınızı düşünüyorsanız, geri geri araç kullanırken de aynı problemleri yaşarsınız. Siz sokaklarda ya da dışarıda böyle son sürat vaa diye garip de bir ses çıkarır. Geri geri giden arkadaşları Seyrederek onları lütfen örnek almayın. Bu işin doğrusu, hakkı, hakikati yürüme hızıyla yapmaktır. Yürüme hızıyla geri gidersiniz. Ve işleminiz bittiğinde de orada meseleyi sonuçlandırırsınız. Kimsenin gazına gelmeyin. Geri giderken yapmanız gereken şeyleri saydım. Özellikle de dar alanlarda geri giderken yapmanız gereken şeyleri saydım. Bir şey daha var. Yani geri manevralar ekstremdir. Çok kısa mesafeler içindir. 5 metre, 4 metre, 3 metre, 8 metre. Yani bazen bazı öğrenciler, ben onu ekstrem bir durumda çektim. Hani bazen geliyor bu sorular. Hocam nasıl geri gideceğim dar bir sokakta baştan sona? Neden geri gideceksin? Şimdi iki tane mesele var. Bir, çünkü terse girmişim. Girmeyin arkadaşlar. Ters yöne girmeyin. Yani bunun en büyük çözümü aslında ters yöne girmemektir. Bir. İkincisi, gidiş gelişli bir yoldasınız ve dar bir alandasınız. Bu çok önemlidir. Buna çok dikkat etmiyor arkadaşlar muhtemelen. Bir sokağa girmeden önce ve o sokağın dar olduğunu biliyorsanız yahut da dar ya da geniş bir sokağa girerken burun içeri girerken bir bakın. Sokağı kontrol edin. Yani bir araç geçebilir mi? İki araç geçebilir mi? Rahatça. Geçemez diye düşünüyorsanız ve içeride herhangi bir araç varsa öncelik o araca aittir. Çünkü o araç alanın içerisinde. Yani şöyle düşünün. Bir kıyafet aldınız. Çok hoşunuza gitti ama denemek istiyorsunuz. Tam kabinin önüne geldiniz, baktınız kabin dolu. İçeri giremediniz. Ne yaparsınız? Muhtemelen kabin boşalana kadar beklersiniz. Tamamen içerideki çıkacak bir. İçerideki çıktı ama içeride herhangi bir eşyası var mı? Yok. Yani kabinin boş olduğundan emin olduğunuzda kabine girersiniz. Ama bizim yaptığımız ne? Biz herhangi bir sokak hop içeri giriyoruz. Ondan sonra iki araba geçemez diyoruz. Orada münakaşa çıkıyor. Yani bir sokağa girdiğinizde içeride bir araç varsa girmek üzereyken önceliği o arkadaşa bırakmak zorundasınız. O çıkacak, ondan sonra gireceksiniz içeri. Eğer siz içerideyseniz de o arkadaş girmek üzereyse siz içeride olmanıza rağmen içeri doğru girer. Onu da selektör yapın ya da korna çalın, girmesin içeri. Ya da siz zaten içeridesinizdir, bir şekilde onu artık terste değilseniz hani ben içerideydim, neden içerideyken bir yere girmeye çalışıyorsunuz diye ikna edersiniz. Artık yapacak bir şey yok bu noktada. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz ama videoyu lütfen likelamayı unutmayın. Yani bu konuda cimri davranmayın. Aynı zamanda yorum da yapmanız videonun etkileşimini artıracaktır. Eğer faydalı bir video olduğunu düşünüyorsanız lütfen likelamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi dersler diliyorum arkadaşlar.